Oğlum belinden gene belli. Baksana maşallah. Rezil oldu.
Şu siyah ne diyorsun?
Yatar.
2350.
2350. Önündeki alaya ne diyorsun?
Bu mu? Ona da 2400.
2400.
Şu beyaz da güzelmiş ha. Mikail abi bak.
Yere yatanı mı? Bir yerdekini bir kaldır hele oğlum.
Orayı çek, orayı çek, orayı çek.
Bak oğlum. Oğlum kalk kalk.
Enes ters çekiyor.
Ona ne diyorsun?
Ki çekmiyor mu de.
Çekiyorum ya.
Ona ne diyorsun?
İmamoğlu Musul'un numaraları arkadaşlar.
Ona 2400 lira.
Arvat'ın köyü işte.
He.
Bunları birleştir at abi, uzun video olsun, izlenmesi çok olsun.
Ayrı ayrı attın mı? Daha iyi. Mallar ayrı ayrı yerlerin olduğunu görürler. Birleştirip atın mı olmaz.
Mıntıkayı da bildir, mıntıkayı.
He?
Mıntıkayı da bildir de.
Bildirdim baba, bildirdim. Orhan Gazi Mahallesi hayvan pazarı arkadaşlar. Ah yavru geldi. Ne diyorsun baba şimdi buna alacaklar arkadaşlara?
Abi bu 2400 lira.
2400'e böyle 100 kilo civarı bir malımız var arkadaşlar.
Malı neyse ahırda saklıymış.
He, önünde tutuyor, söylemiyor.
Öyle tutuyor söylemiyor bunlar. Biz de yürüyük.
Allah Allah.
Biz
Biz sarı yeşil görüyoruz.
de Karacılı.
Bir tane daha geliyor arkadaşlar.
Sarı yeşilin şey yok zaten. Zaten
Getir baba, getir
Ya
aynı aynı.
getir getir getir.
hiçbirinin birbirinden farkı yok. Malı beğendiler mi rakamı konu yüksek konuşun. Mal hoşuna gitmedi mi düşürüyorsun.
Bu cabişe ne diyorsun?
Bu da aynı ben.
Lan kardeş tuttun aynı tuttun aynı. Lan bu aynı olmayan hiç mi yok? Lan vallahi sen Karadepeli gibi olmuşsun iyice.
Var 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 abi, 2200'e de var, 2400'e de var.
Ya bu demir kertiğim anasını satayım.
Ya şimdi pazarlık yaparsan o değişir şimdi.
E tamam işte biz de pazarlık yapmadan olur mu?
Ya pazarlık payı var şimdi bu dediğimizde şimdi.
Biz bir şey söyleyecek, sen bir şey söyleyeceksin. Olursa olur, olmazsa olmaz ya.
Tabii tabii tabii.
Ortada buluşacak.
Sen olsan ne verirdin deminki tosuna? Evet Mikail kardeş, seni dinliyorum.
Beni mi dinliyorsun?
Bir hayvan tüccarı olarak.
Ya beni karıştırma şu an. <laughs> Şimdilik.
<laughs>
Biz reklam yapıyoruz şu an.
Ya reklam yapın.
Abi böyle güzel insanları insanlara tanıtıyoruz. Ne bak yani.
Abi güzel güzel de.
Her bütçeye göre mal var. Orada 1,5'a da mal var. 1.200'e de mal var.
Güzel. Allah'ın
Buna kaç lira? İki mi bu da?
Bu da 2 diyor. Pazarı koyan var.
Lan ne var? Dibine, dibine, dibi, dibi.
Aynı takım bunlar.
Dibini söyle.
Aynı takım bunlar. Aynı.
Lan dibini söyle, dibini.
Ya he,
Ha, dibi 2000 liraya,
Şunun
aynı takım zaten.
2000 liraya kadar mal var.
dibini söyle, olurunu söyle.
Olur mu? Olur 2000, 2, 2300 olur bu mal.
Dibi böyle yok. Aşağıda olmaz mı?
Olmaz.
Ölsem de gene vermem diyor.
100 lira pazarlık pay mı koyuyorsun?
Uğraşma 200 olmaz.
Yani bunca takipçimize o pazarlığı mı görüyorsun?
Uğraşma 250 olsun diyorum ben de.
Başka olmaz mı? 1.9 olmaz mı?
Çok olmaz.
Niye tövbe lan?
Evet saygıdeğer arkadaşlar, sizin için pazarlık atıyoruz.
Ya neye kurtarmaz lan?
Kendimiz için değil.
Hazineden mi zarar eden?
<laughs>
Sermaye sermayeden kurtarmaz zarar. Yakar abi yakar. Cayır cayır yakar. 18 milyarlık yem yeri kırpma abi.
Tamam da ben mi yedim herhalde, yediyse kesilecek kardeşim. Yediyse kazandırıyor.
Kurtarma. Bak hele ben bunu kazanmazsam yenisini nasıl sana bu mal getireceğim? Zarar edersem?
Ya zarar etme, kardan zarar eden sadece.
Güzel güzel.
Kâr değil. Anadan zarar.
Ana.
Tosuncuklar güzel. Arkadaşlar mallar uygun. O kadar yer gezdim.
Sağ olun ablam.
Yani şu büyüklükteki hayvana usturuplu fiyatı bir burayı gördüm yani. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Kimin oğlu?
Kanalımıza abone olup desteklerinizi unutmayınız. Arkadaşlar ben de kurbanlığımı aldım.
Dur. Düzgün yazak da
Hadi bana hayırlı olsun.
Mikail gel küpeni müpeni çek.
yazamadım dur. Bir tane.